E.
Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim ve bugün sizlerle serimizin ikinci bölümünü çekeceğiz. Yani akıllı çay bardağı. Yanımda kardeşim var. Yine kardeşim var. Öksürüyor şu anda. Öksür.
<coughs>
Öksürdü duyduğunuz gibi. Evet, başlıyoruz şu an.
Ses çıkmıyor kafadan, demek ki boş.
Tamam, et, ta, susar mısın? Bugün aklımızda tutacağımız şey ayakkabı. Bakalım bulabilecek mi?
Kesin bilemez o.
Bilir bence.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Evet.
Şimdi ayakkabıyı kullandıkça azalmaz yani. Ha, ge- geçen sefer bok tutmuştuk. Bulamamıştı. Geri zekalı.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey.
Geri zekalı, daha bir soru sordum. Hayır ya, imkansız. Çünkü mikrodalga fırından büyük bir şey. Ayakkabı hiç görmedim ben. Siz gördünüz mü?
İçine bir şey konur mu?
Gördüm ben de.
Ayak konulur tabii ki de içine. Şimdi ayakkabı diyoruz. Adı ayakkabı. Adı üstünde yani.
Ayağını koyabilirsin yani.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bastım ya, geri zeka. Heh, tamam. Tamam.
Hmm. İçine girilir mi bu şeyin?
Ta, yani e, nasıl ol?
Giremezsin içine, kafanı falan sokup girebilir misin?
Ya içine tam ayaklarını içine sokabiliyorsun yani, içine girebiliyorsun, evet.
Hayır.
Evet.
Yürü git yok.
Hadi.
Üf, sıkıldım ama ya. İnşallah o beni uyandırırsın.
Ahmet sus.
Almış. Hatta geçe.
Peki bu şey hareket eder mi?
Hareket eder ama biz yürüyün biz yürüyünce hareket olduğu yerde hareket etmez. Hayır. Oyunun sesini biraz açayım mı arkadaşlar? Ben geliyorum.
Sen düşün düşün. Otur, otur.
Tamam, geldim şu anda.
Sen rahat ol, ben bekle.
Şimdi ayakkabı yanar. Yani yanar.
Deri olursa yanmaz.
Sanırım sesim duyuluyor. Evet, duyuluyor, tamam.
Evet.
Sus. Şimdi geçen videoyu izlediyseniz bok.
Havaya kaldırabilir misin bu şeyi?
Evet. Şimdi geçen videoyu izlediyseniz bok tutmuştuk aklımızda.
Dört köşesi mi var demişti.
Ve bize ve bize şöyle bir soru sormuştu.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Gözleri var mıdır? O sorudan sonra tuvalete girmekten korktum. Şimdi sıçarım.
Hmm. Bu giyilebilen bir şey mi?
Göz olur filan.
Dört.
Ya ayakkabı giyilir, evet yani. Ayağımıza giyiyoruz çünkü.
Yenilebilir mi yazıyordu.
Ben giyinebilir miyim? Bence buldu sizce yani, siz bilmem.
Evet.
Şimdi gözlere bak, tipe bak. Bu ne tiptir? Şey, ben aslında oyunu tam ekran yapmak istiyorum.
Batır çıkar, batır çıkar.
Bu şeyin kolları var mı?
Ayakkabının kolları yok. Hatta ilgisi bile yok. Kolları olduğunu düşünseniz.
Allah bu beni yürütüyor.
Giyeriz, olduğumuz yerde bekleriz. Elleriyle bizi yürütür, kollarıyla. Neyse devam edelim arkadaşlar. Bir dakika, mouse yine kafayı yedi. He tamam.
Kendi oynatıyor olsun kafayı yedi diyor.
Ha mouse'u bak sağa çekiyorum, sola gidiyor.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
Ya bastım işte, bastım geri zekalı.
Sen rahat ol, ben beklerim.
Heh tamam.
Daha çok kışın mı görülür ya da kullanılır?
Abi.
Hayır, bot tarzı daha çok kışın kullanılır da bizim tuttuğumuz şey ayakkabı olduğu için hayır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Ya bastık ya girdik ya.
Bastın mı? Ha, basmadım mı daha?
Yapma. Ee, şey laptop çarpma yapıyor.
Ya bu daha çok kadınların kullandığı bir şey mi?
Hayır yani erkekler de ayakkabı giyer. Erkekler çıplak mı dolaşıyor?
Ha, erkekler daha çok, çok yer.
Hayır.
Kızlar babet yer.
Hayır diyor ki daha çok kadınların kullandığını. Ya babet de bir ayakkabı çeşididir zaten. Kadınların hepsi babet giymiyor. Babet ne ki?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Ne diyordum ben ya?
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk? Ha, e, sert bir şey mi bu?
He tamam tamam. Şimdi ayakkabı bazen sert olur. Çünkü bebek ayakkabıları genelde bayağı yumuşaktır. Kokusu da çok güzel oluyor bebek ayakkabılarının.
Ah.
<laughs> Kokladım evet.
Abi benim en sevdiğim şey ne biliyor musun? Renk. Renk.
Genelde iki tane mi bulunur peki?
Evet. Bence buldu.
Aynen.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
Bastık sonra.
Sen rahat ol, ben beklerim.
Geri zekalı.
Geri zekalı.
Üzerine basarak yürür müsün bu şeyin?
Buldu abi ya.
Basarak yürür müsün?
Abi buldu işte ya.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bastın mı? Heh, basmadın mı?
Bastın mı? Ha, basmadım mı daha?
Lan uyudu mu lan?
Sus.
Susacağım.
Abi.
Evet. Soruyu soruyorum sevgili yarışmacı. Bu açıp kapatılan bir şey mi?
Bazen çünkü bazıları cırt cırtlı olup bazıları ipli olduğu için cırt cırtlıları açıyoruz ve kapatıyoruz. İpleri de bağlıyoruz genelde.
Fazla. Bravo. Oh.
Peki bu kırılmadan bükülebilen bir şey mi?
Orijinalleri.
Tabii ki de. Hepsi. Bak. Ya bir sus ya Allah'ım. Bir daha seni videoda konuşturmayacağım ya.
Bilmiyorum.
Ha, kanal. Evet, kardeşime kanal açacağım. Adını daha bilmiyorum.
Adı Ahmet.
Ahmet Oyunda.
Ya çok saçma oldu Ahmet.
Daha çok yazın mı görülür ya da kullanılır?
Ha yani kışın daha çok kışın mı demişti.
Ya sormuştu bunu.
Ha yani kışın da bot şeklinde kullanılır da. Da aha işte.
Sen düşün düşün, otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Ha bu internetten dolayı bizim e, modem ya şaka. Şimdi benim bilgisayarım kötü. Kabul ediyorum. Bu yüzden bilgisayar alacağım kendime bir tane.
Peki ulaşıma yardımcı olur mu?
iki yüz lira o da.
Ulaşıma yardımcı olur tabii ki de. Şimdi bir bilgisayar alacağım kendime. Masaüstü, laptop.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Wolf Team indirip Wolf Team çekeceğim arkadaşlar.
Bastı mı?
Ve başlayacağım.
Baba.
Ha, basmadım mı daha?
Ahmet gelir misin?
Baba.
Bak telif hakkına girecek. Bak sessiz ol.
Bildim galiba.
Çık.
Den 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 den.
Çık.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye. Şey, bunun hareketli bir parçası var mı?
Hayır yani çünkü. Aa bazen diyor. Şimdi bazı ışıklı ayakkabılar oluyor.
Geçen soruya geç. Şurada dokuzda geç.
Bence buldu abi.
Günlük hayatta yaygın olarak kullanılabilen bir şey mi?
Evet. Ya buldu ya. Çünkü üzerine basarak yürünür dedikten sonra zaten ayakkabı veya terlik olduğunu herkes bilir.
Yeter senin benim olma.
Terlik derse beş soru daha sorar. Ben geliyorum.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bildi ya. Ya bildi abi, evet bildi ya. Git ya.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Geldim. Sizce? Dur bir arkadaşlarıma sorayım. Arkadaşlar yeni bir video var mısınız?
Hayır.
Tamam sus.
<laughs>
Ee, neyse. Yeni bir video çekmeyeceğim arkadaşlar. Bunu atarım.
Hayır istemiyoruz.
Bir sus bir sus. Neyse arkadaşlar. Sen mi sen bitirmek istiyor musun?
Evet.
Hadi bitir.
Evet, iyi günler, iyi yayınlar. Lütfen abone olun. Abim kanalına hepinizi bekliyoruz. Benim kanalıma da girebilirsiniz ama yani abim gibi.
Tamam, iyi günler.